Emine ve İsmail Akşit çifti 15 Aralık'ta evden kaçan kızları Derya Çiftçioğlu için Esra Erol'un kapısını çaldı. Kızlarının damatları yüzünden evden kaçtığını iddia edip gözyaşı döktüler. Genç kadın günler sonra Esra Erol'da bulundu. Gerçekler de canlı yayında ortaya çıktı.
Ne olursa olsun kızımı istiyorum.
15 Aralık 2023 tarihinde kocasını arıyor ve diyor ki hakkını helal et, ben artık dayanamıyorum, ben gidiyorum.
O benim canım, canım, ciğerim. Hiç sordun mu bana?
Biliyorum baba, arıyorsunuz sadece.
Benim kızımın bütün suçu sende.
Kız kardeşi şu anda telefon hattında.
Benim şüphelendiğim Berkay ismi var, oyun grubundan.
Oyun mevzuna da geleceğim. Benim kızımı bu oyunlara alıştıran damadımdır diyor. Önce karınızın size ne söylediğini açıklar mısınız?
Bir tartışma yaşadık. O tartışmadan sonra annemlere gitti. Ertesi gün geldi bana dedi ki annem babam dedi benim üstüme oynuyor. Herkes benim üstüme oynuyor dedi. Ben kaçacağım dedi.
Derya kızım.
Bak kurban olayım baba.
Eğer bu izliyorsan bizi ne olur Allah rızası için evine dön yavrum.
Ne olursa olsun gel yavrum.
15 Aralık'tan beri kayıp olan kızınızı buldum.
Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Sakın sakın. Yapma kendini yavrum benim. Ben her şeyinde kabulüm kızım. Her şeyinde kabulüm. Allah'ım sana şükürler olsun.
Kendi isteğinizle mi evinizden ayrıldınız?
Kendi isteğimle ayrıldım. Ben zaten Engin'i uzun zamandır istemiyordum. En son işte bana vurdu. Bir senedir görüştüğümüz zaten biri vardı. Dedi ki çık gel o zaman. Ben de çıktım geldim.
Kızım bu duruma düşmesinin damadın şeyi.
Ben bu yola başvurduysam seni de almadan gitmem.
Kaç kez Gelininiz oğlunuzu terk etti?
olsun. Olmaz olsun. Gidiyor gidiyor başka adama. Oğlum neden affediyor onu biliyor musun? Anne diyor ben diyor ölsüz büyüdüm. O kız bizim yanımıza 2,5 yaşında geldi. Ben ona babalık yapacağım dedi.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Siz Engin'e bir şey söyleyeceğinize en çok korumanız gereken kişi belki de damadınız.
Ben sana demedim mi? Bak beni sevmiyorsan, istemiyorsan gel boşanalım. Ben o kadar kötü bir insan mıydım? Bana dedi ki ben seni seviyorum dedi, senden asla boşanmam dedi. Sarıldı, ertesi gün gitti.
Siz bu evliliği bitirmek istiyor musunuz?
Evet, bitirmek istiyorum.
Siz?
Ben de istiyorum.
Son kararınız mı?
Evet, son kararım.
Emin misiniz yani?
Eminim.
Siz de. Peki zaten sizin ortak çocuğunuz da yok.